Başarılı bir kardeşim.
Eyvallah abi.
Benim biliyorsunuz birden fazla şapkam var. Bunlardan bir tanesi de müzik bilimcisiyim. Sağ olsun benim on yaş küçüğüm. Bunu yaparken arada dedi ki abi bir müzikolog olarak, bir radyocu olarak ne diyorsun, beraber yola çıkalım diye. Böyle ilmik ilmik işledik. Çok başarılı, çok güzel bir proje. Allah yolunu açık etsin.
Çok teşekkür ederim. İnşallah.
Diğer magazin konularına gelince e, neden bir projede yokum? Yazın bir yazlık bir iş vardı. Orman yangınları çıktı, yarı kaldı. Sezon başladı. Edo'da oynayacaktım. Dizi biliyorsunuz malum bitti. Böyle bir talihsiz döneme geldi. En son şeyden aradılar, T R T'den aradılar dönem işi. Sakalları kestim, rolü kaybettik. <laughs> O <laughs>
Sakalsız rol yok muymuş abi?
Abi baya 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 bir şeyler yaşanmış yani.
Çok, bayağı yaşandı.
Abi sakalsız rol yok muymuş?
Ondan sonra asılsız haberler çıkıyor. Gözaltına alındı falan filan diye. Onlara <laughs> itibar etmeyin.
Evet, öyle bir haberler var.
Var soracağım belli geliyorsun oradan falan.
Taciz, taciz, <laughs> taciz iddiaları falan.
Taciz maciz diye. Oğlum evli barklı adamız. İki tane çocuğumuz var. Bizim ne işimiz olur öyle şeylerle? Asılsız haberler bazen magazinde oluyor. Masa başı bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Yapan arkadaş arada özür diledi. Dedi ki abi dedi farklı bir isimle senin ismin karışmış. Ama dijitalde maalesef bunları geri alamıyoruz. Hukuk süreçleri devam ediyor. Canı sağ olsun onun da. Ben kalbi gönlü zengin bir adamım. Herkese kapımız açık.
Eyvallah abi.
Biz aile babasıyız. Çoluk çocuk sahibiyiz. Yani itibar etmemeleri lazım.
Peki hukuk süreci devam ediyor dediniz ya, siz mi dava açtınız yoksa karşı taraf?
Ben dava açtım tabii. Karşı tarafa da dava açtım.
Hani karşı taraftaki o hanımefendi.
Ya ben mahallemin karşı tarafındaki köfteci dükkanı, öyle hayali bir kız yani, öyle bir kimse yok, taraf yok. Gözaltı da yok. Ben bir de o akşam, hani isim vermeyelim, çok önemli bir restoranın da biliyorsunuz satışlarını yapan bir çağrı merkezi organizasyonunu yöneten bir reklam ajansı sahibiyim. O gece Selin Ciğerci, ben hep beraber oturuyoruz. Annem aradı. Oğlum gözaltındaymışsın diye. Biz Bodrum'dayız.
Haberin var mı? <laughs>
<laughs> Anne dedim yani Selin burada falan. <laughs> Hepimiz şoktayız ama olabiliyor böyle şeyler. Küçük bir karışıklık diyelim. Canları sağ olsun. Ben yirmi yedi senedir sizlerle beraberim. Hiç üzülmüyorum, hiç sinirlenmiyorum. En güzel altın kural, hep Sinan'a da söylüyorum.
Eyvallah.
Bazen iyi haber olur, bazen kötü haber olur. Hep beraberiz. Hepinizi çok seviyorum. Sinan'ı da destekliyorum. Çok iyi bir aile babası. Benim bir sözüm var. Bir evde iki tane ünlü olmaz. Bak flash flash flash. Vallahi bak çok zor bir şey. Onunki daha zor. Biraz önce diyorsunuz ki Sinancığım bir dakika Özge Hanım'la ayrı konuşalım falan diye. <laughs> Tamam mı? Onun gönlü kalbi zengin ama Özge'nin de işi zor.
Eyvallah.
Böyle bir yakışıklı aslanı dışarı bırakıyor.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
O yüzden ikimiz yalnız böyle stüdyoya falan gidince bizim tasmalar kısa.
Teşekkür ederim.
Hemen <laughs> alo neredesiniz falan diye. Ben iki çocuk bakıyorum biliyorsun.
Peki abi bu taciz olayları bu ilk değil. Daha öncesinden de yani devamlı gelip sizin buluyor bu böyle olaylar.
Heh. Sen var ya bak kardeşim yirmi yedi senelik sağ ol Sinan, çok teşekkür ediyorum. Benim geçmişte magazinde hakikaten buradan Bilal'e seslenin, Beyaz T V herhalde. Beni bir masalara alın, bir şeylere oturtturun, ben bir geçmişimle yüzleşeyim. Daha önce bir kere bizi gözaltına aldılar. Dört gün e, bir dosyadan içeride kaldım. Savcıya ifademi verdim. E, yargı süreçleri çok uzun. Berat kararım var. Berat kararıyla geleceğim size, tamam mı? Girin E-Devletimi vereyim, girin bakın.
Benim gibi bir adam, benim gibi düzgün bir adam, aile örf ve adetlerine saygın bir adam hiç olmayacak dosyalarla ismi yan yana geliyor. Bunun da sebebi kolej mezunuyuz, üniversite mezunuyuz, belki de bizim camiamızın içerisinde bulunmayacağız bir aile yaşantı şeklimiz var. Benimki de diyorum ki Allah'ım bu benim sınavım. Faruk Aksoy hep öyle derdi. Oğlum Allah sana başka sağlık dertleri vermesin. Hep ben böyle magazinde anıldım. Bir de böyle yalan yanlış başka bir haber vardı. Bir bayi toplantısına gitmiştik. Ondan sonra rahmetli olmuştu o da. Allah rahmet eylesin. O kız kardeşimiz öyle çıkmıştı. Sonra benim bekarlık zamanımda, hanım duymasın bu arada var ya. Yani
Duymasın deyip. <laughs>
bunu yayınladığınızda bittik zaten.
Neyse gerisini ben sahnede anlatayım o zaman.
Yok yok Sinan dur ya bir dakika boş ver. Dur biraz bantuzun girecek rahat ol. <laughs> Herkes nasıl olsa seni bekliyor. Bu gece senin gecen. Başka tarihte de dosya dosya çıkarsınlar, hepsiyle yüzleşelim. Benim geçmişimde hiçbir şey yok. Hiçbir dosya yok. Bütün dosyalardan beraat etmiş bir insanım. Ama çok fazla bu konuda itibar kaybetmiş de bir insanın, bir arkadaşınızın, bir kardeşinizin çok ekmek kaybettim. Özellikle belediyelerde, kaymakamlıklarda, bazen benim adımın geçtiği yerlerde markalar yan yana bile gelmek istemedi. Allah daha beterinden saklasın. Ben bununla yaşamayı öğrendim. Bazen girdiği zaman insanlar bakar. Çok iyi bir ailem var. Çok güzel bir karım var. Çok güzel bir eşimin ailesi var. Biz bunlarla yaşıyoruz, gülüyoruz, eğleniyoruz. Çok mutluyum. Oğlum var, iyi bir veliyim. En çok onların güvenliğinden korkuyorum. Çünkü okulda büyüyorlar, kendi aralarında konuşuyorlar. Bunların hepsi Sinan'a ders olsun diye bu kadar uzun anlatıyorum. Bak genç bir kardeşiniz zımba gibi çıkıyor. Hepimiz kız çocuğu yetiştiriyoruz.
Aynen.
Değil mi Sinan'ım?
Aynen abi.
Bu albüm çok başarılı olacak. İnşallah bunu böyle güzelce ne bölmeden yayınlarsınız. Bütün eski dosyaları da çıkartırsınız. Ayvayı yedik. Tamam. <laughs> Tanımayanlar olursa yüz altmış kiloyduk. Bunları konuşalım. Bak sağlıklıyız.
Çok şükür.
Maşallah var kardeşimin.
Çok şükür. <laughs> Abi çok teşekkürler.
Bir kez daha başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler.
İyi ki varsınız. Emeğinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum. İyi
Teşekkürler abi.
Çok teşekkürler.
akşamlar. Sağ olun.